Merhaba Ceviz Danışmanı takipçileri. Ee, iç kurdu ile ilgili size bir program yapmıştık. Şimdi e, gövde kurdu, ağaç sarı kurdu diyorlar, gövde kurdu diyorlar. Böyle birçok farklı e, isim söylüyorlar. E, biz de e, bu ismin Latincesi olan Zeuzera prina, Zeuzera prina denilen e, bir zararlımız var. E, bu zararlı, yani ağaç gövde kurdu dediğimiz zararlı, e, cevizde çok ciddi zararlar veriyor. E, işte sürgünlerin iç kısmına girip tüm sürgünün kırdığı oluyor birçok bahçede. E, ve bazı bahçede yeni fidanlıklarda e, ciddi ağaç kayıplarına sebep oluyor. Bu zararlı nereden geliyor dediğimizde bu zararlı e, öncelikle e, orman kenarlarında, meşelik alanlarda çok daha fazla görülüyor. Başka nerede görülüyor dediğimizde e, işte kavak ağaçları varsa bölgenizde veya kavaktan kazık yaptıysanız, ağaç destek kazığı yaptıysanız bu kelebek çok güzel tatlı bir kelebek gibi görünür. Beyaz, üzerinde noktalar falan vardır. E, fotoğraflarında şu an sağ tarafta görüyorsunuz. E, güzel bir kelebektir. Çok güzel bir görünüştür ama ciddi zararlar verir. E, bunu gündüz, bu kelebeği gündüz göremezsiniz. Bu kelebek geceleri daha çok çıkıyor. Geceleri e, çiftleştikten sonra yumurtalarını bırakıyor. Çok fazla yumurta bırakıyor. E, ve e, dönem olarak Mayıs'tan Eylül ayına kadar, Mayıs-Ekim arasında farklı dönemlerde e, biz bu kelebekleri görüyoruz bahçelerimizde. Orman kenarlarında daha çok görüyoruz. E, çok ciddi bir zararlı. E, bu e, zararlıyla yaptığınız mücadele, mücadelede kullandığınız ilaçlar da tabii ki e, ciddi pahalı ilaçlar, e, ucuz ilaçlar değil. Şimdi dönemini bilmezseniz ne zaman ilaç atacaksınız veya bu zararlı sizin arazide var mı yok mu bilmiyorsunuz. İlaç atmazsınız. E, ama e, çok ciddi bir şekilde e, zarar verdiği bahçeleri biz görüyoruz. Birçok sürgünler, liderler dediğimiz kurumuş, iç kısmına girmiş. E, iki yıl içinde kalıyor, ağacın içinde kalıyor ve sonra tekrar çıktıktan sonra tekrar oradan e, yüzlerce yumurta bırakarak ciddi bir ekonomik zarara sebep veriyor. E, kullandığımız e, feromen yine e, yurt dışından e, gelen bir ürün. Zeuzera prina diye geçer. Bu bizim gövde kurdu, ağaç gövde kurdumuz Zeuzera prina. E, biz bu zararlarla mücadeleyi daha önce size şey anlatmıştık. E, iç kurduyla mücadeleyi anlatmıştık. İç kurduyla mücadelede biz ne yapıyorduk? Biz bir tuzak alıyorduk. Verim İnşaat, Verim grubu ait e, Zeuzera Prina'yı temin edip yurt dışından gelen bir ürün. otuz otuz beş T L bir maliyeti var. Bu kokuyu alıyoruz. Yine yapışkan kağıdımızı hazırlıyoruz. Yine aynı şekilde bu e, tuzağımızı hazırlıyoruz. Bu şekilde e, arazinin e, orman kenarı veya kavak ağacı varsa kavak ağacı kenarlarına e, asıyoruz bunları. E, buradaki yoğunluğa göre İlaçlamaya başlıyoruz. Evet, bir tane çıktı. Aha, beş tane çıktı. Evet, o zaman ilaç atıyoruz. Bunda e, yani Zeuzera prina ağaç gövde kurduğuyla ile ilaçlamada şey yapmıyoruz. Ne kadar pik döneme geldi ilaç atalım değil. Çünkü bu e, zararlı kullandığımız ilaçların kokuları çok kötü. E, ne oluyor? Şimdi kelebekler çıkıyor artık, çiftleştikten sonra yumurta bırakacaklar. Bu ilacı attığınızda bir on beş gün boyunca, yirmi gün boyunca bahçenize çok ağır bir koku geliyor ve kelebekler gelip yumurtalarını oraya bırakmıyorlar. Başka ağaçlara gidiyorlar. Yani siz e, göndermiş oluyorsunuz, bir şekilde konmuş oluyorsunuz, bir şekilde göndermiş oluyorsunuz. E, bu, bu şekilde ilaçlamayla e, biz ağaçlarımızı bu zararlıdan kurtarıyoruz. Bu zararın e, bize ağaçlarımıza zarar vermesinin önüne geçiyoruz. E, şeyi anlatırsak dediğim gibi aynı sistem, aynı tuzağı e, yapabilirsiniz. E, burada da aynı şekilde yaparken olabildiğince şeye, kokuya el teması yapmamaya çalışıyoruz. Bu bizim gri renkli. Bunun rengi biraz farklı. Beyaz bir tüp. E, tüpün açılmaması gerekiyor. Koku içinde bazı üreticiler açıyorlar. El teması oluyor ama açmamaları gerekiyor. Koku içine emdirilmiş. E, nasıl bir şey, yani şeyde üzerinde yazayım. Pardon. E, üzerinde de yazıyor zaten. Zeuzera prina diye. E, şöyle bir tüp. Böyle bir tüp. Evet. Şöyle bir tüp var. E, koku bunun içine emdirilmiş. E, biz bunu yine arazinin farklı yerlerine asarak hem bir koruma sağlamış oluyoruz bu zararlıya karşı. Bu kelebekler çünkü buraya geliyor, yapışıyor, bir daha çıkma gibi durumları yok. E, hem bir koruma sağlıyoruz hem de mücadele için e, doğru bir zamanlamayı e, belirliyoruz. Ne zaman ilaç atmamız gerektiğini biz e, buraya yapışacak kelebeklerle, buraya yapışacak biz kelebeklerle e, tespit ediyoruz. E, çok maliyetsiz ama e, bize faydası çok yüksek. E, birçok bahçede biz bu zararlının e, şeylerini görüyoruz, verdiği zararları görüyoruz. Bununla yaparak çok basit bir şekilde e, Zeuzera prina ağaç gövde kurduyla mücadele etmiş olursunuz. E, bu bununla yapılacak diğer en önemli şey, kullanacağınız e, ağaç destek kazıklarının kesinlikle kavak ağacında olmaması gerekiyor. E, kavak ağacında şöyle bir özelliği var. E, bu kelebek daha çok şeye geliyor, kavak ağacına geliyor. Yumurtasını oraya bırakmaya çalışıyor. Tabii e, onun kokusu daha çok çekici bir özelliği var kavak ağacının. E, ve yumurtayı oraya bırakamıyor. Niye? Çünkü odunsu bir durum, kuru bir durum. O zaman direkt şeye bırakıyor. Bizim e, yeni ceviz sürgünlerine e, çok rahat bir şekilde de içine girebildiği için içine bırakıyor. Taze sürgünleri bırakıyor ve iki yıl orada kalıyor. iki yıl boyunca iç kısmını yiyor ve sürgün lider kırılıyor. E, böyle çok e, düşük bir maliyet ile bu zararlıyla Zeuzera prina, e, tekrar ederek, tekrar ederek söylüyorum.
Birçoğunuz belki böyle tuzakları kullanmıyordur ama e, bunlarla e, yapacağınız ilaçlamayı e, minimuma indirmiş olursunuz. E, gereksiz yere e, doğadaki diğer faydalı böcekleri öldürmemiş olursunuz. Biraz e, şeye bakış açımız farklı. E, ilaçlamada, böcek ilaçlarında daha çok biz doğayı, e, ekosisteme çok fazla zarar vermemeye çalışıyoruz. E, evet, ilaçlamayı yapıyoruz ama işte doğru zamanda, doğru miktarda ilaçlamayla e, zararın önüne geçiyoruz. Yani bu ilaç çok maliyetli ilaç. Bu ağaçları, ağaç e, gövde kurdu ile ilgili yapacağınız e, ilaçlar maliyetleri yüksek. E, çok fazla ilaç yaptığınızda bütün e, bölgedeki kelebekler, canlılar, e, tırtıllar, her şey ölmekte. E, o zaman da başka başka zararlar ortaya çıkmakta ve başka ilaçlar atıyorsunuz. Bunun önüne geçemiyorsunuz. Ve e, bu zararlıyla e, karşılaşanlar bilirler ilaçların ne kadar pahalı olduğunu. E, ve bir şeyi yok yani bir çıkış dönemi yok yani sadece Haziran'ın ilk haftası çıkıyor diyemiyoruz veya Haziran'ın ikinci haftası çıkıyor diyemiyoruz. E, çünkü bunun e, çiftleşme dönemi veya gelişim dönemi Mayıs-Ekim ayı arasında diyebiliriz. Mayıs'tan Eylül ayına kadar bu kelebekler sürekli çıkıyor. Bu dönemde çıkma sebebi de veya bu dönemde ağaca zarar verme sebebi de şöyle. Daha çok yeni sürgünlere giriyorlar. Çok rahat bir şekilde taze dokulara, yeni sürgünlerde çok daha fazla zarar veriyorlar. Bundan dolayı bu Mayıs döneminden Eylül dönemine kadar daha pişkinleşmenin olmadığı, pişkinleşmenin, ağaç pişkinleşmesi, sürgün pişkinleşmesinin olmadığı dönemde bize ekonomik olarak zarar veriyorlar. Ama işte kırk T L, elli T L bir şeyle, e, maliyet ile e, arazinizin farklı yerlerinde asarak hem mücadele edin, daha az ilaç atarsınız, e, hem de ne zaman ilaçlama yapmanız gerektiğini tespit etmiş olursunuz. Ya biz bunda bir kelebek gördüğümüzde değil, daha çok dört veya beş kelebek gördüğümüzde ha evet artık e, Zeuzera prina arazimizde ve bize zarar veriyor diye e, gördüğümüzde ilaçlamayı yapıyoruz. Evet, e, bugün de yine bizim e, zararlılardan olan, e, ceviz zararlarından olan e, en e, tehlikeli veya en fazla zarar veren e, ağaç kurdu dediğimiz Zeuzera prina ile ilgili tuzakla mücadeleyi anlattık. E, ilerleyen dönemde e, bununla ilgili görselleri de eğer inşallah görmeyiz arazilerimizde ama görürsek e, bunlarla ilgili görüntüleri sizinle paylaşacağız. Bizi takip etmeye devam edin.